Valla Adriano bira, senin yüz ifadende kaçıracaksını görüyorum. İnşallah yanılmam ya Rabbi. Sen Muslera'msan kurtaracaksın. Dedi Jina Atilla Karaoğlan cini.
5 artı 3'teyiz. İşaret geldi. Luiz Adriano Muslera.
Muslera! Mütecat tıkıstı Atilla Karaoğlancı. Allah diyor Muslera, Allah. Aynen öyle. Mütihvatte ucatten Atilla Karaoğlan. Mütecat tıkıstı. Olmayan penaltıyı verecek değil mi? Pezevenk, bu Allah'tır Allah. Demedim mi kaçıracak? Yüz ifadesinde gördüm onu ya.
Penaltıda topun gerisinde Luiz Adriano penaltıyı gole çeviremiyor. Gerçekten de kötü bir vuruş yaptı. Brezilyalı futbolcu, bakın Muslera belki de hayatındaki en rahat penaltılardan bir tanesini kurtarmış oldu. Evet, ilk yarıda akılda kalan pozisyonlar.